Merhaba sevgili dostlar. Son zamanlarda aldığım mesajlarda ve maillerde bu konuya çok değindik. Panik atak. Yakın bir dostumda da görülmesinden sonra bu videoyu çekmeye karar verdim. Öncelikle panik atak yaşayan kişilerin bu videoyu gerçekten izlemesini istiyorum. Çünkü yaşadığınız durum gerçekte var olmayan bir durum ve sizi kesinlikle etkileyecek bir altyapısı olmamakla birlikte sizin zihninizde geliştirdiğiniz durumlardan dolayı yaşadığınız bir süreç. O yüzden öncelikle savaştığınız düşmanı çok iyi bilirseniz onunla savaşmak daha kolay olur. Çünkü burada yapacağınız şey kendi savaşınızı vermek. Kendi savaşınız diyorum çünkü savaşın bir kazananı yoktur. Sadece bir taraf daha fazla şey hanesine yazar. Panik atak gerçekte olmayan zihnimizde oluşturduğumuz durumlara vücudumuzun verdiği tepki anıdır. Panik atağın oluşabilmesi için geçmişte herhangi bir travma geçirmeniz ya da ani gelişen bir durumdan dolayı yaşadığınız bir süreç olabilir. Bundan dolayı eğer panik atak yaşıyorsanız korkulacak bir durum yoktur. Tabii ki ileri boyutlarda bir panik atağınız varsa bununla ilgili tıbbi bir kuruluşa gitmeniz önem arz etmekte. Bununla birlikte her insan ömründe bir veya iki defa panik atak geçirebilir. Çünkü bu gerçekten olağan bir durumdur. Burada yapmanız gereken şey duygu kontrolünü yapabilmek. Eğer duygularınızı gerçekten kontrol edebilirseniz panik atağı da kontrol altına alma şansınız oldukça yüksek. Çünkü yaşadığınız durum gerçekte var olmayan zihinsel bir durumdur ve çözümünde cerrahi bir müdahale gerekmemektedir. Bundan dolayı da zihninde yaşanan durumların zihinsel olarak çözülebilmesi için duygu kontrolünün yerine getirilmesi elzemdir. Atak durumu geldiğinde bazı insanların bu durumu gerçekten abarttıklarını düşünmekteyim ve görmekteyiz de. Hepimiz buna şahit oluyoruzdur. Ve şundan emin olun ki panik atak anı geldiğinde kesinlikle kalp krizi geçirmezsiniz. Delirmezsiniz ya da kendinizi kaybetmezsiniz ya da bayılmazsınız. Düşecek gibi hissedersiniz kendinizi ama aslında düşmezsiniz. O an işte duygularınızı kontrol edip kendinizi kontrol altına alabilirseniz o durum geçecektir. Hatta sakin kalıp bir yerde sakinleşmeniz de bu durumun geçmesine vesile olacaktır. Çünkü panik atak anı başlangıcından sonuna kadar kendisi yürüyen bir süreçtir. Siz o anı panikleyerek, üstüne daha da panikleyerek devam ettiğinizde panik atak daha da yüksek seviyelere çıkıp sizi korkutucu seviyelere gelebilmektedir. O yüzden öncelikle sakin olun.
Peki panik atak durumunu yenmek için neler yapmak gerek? Öncelikle sevdiğiniz kişilerle bol bol sohbet etmelisiniz. Sıkıntı yaşadığınız şeyleri içinize atmayıp sevdiğiniz kişilerle paylaşabilirsiniz. Ve bunları yaparken gerçekten doğal olmanızda fayda var. Eğer çevrenizde sizi gerçekten anlayan, sizi gerçekten dinleyen birileri yoksa bu durumu uzman bir yaşam koçuyla paylaşabilirsiniz. Yaşam koçları sizi gerçek manada dinlerler ve kesinlikle yargılama yapmazlar. Bu durumunuzu onlara anlatarak durumunuza çözüm yolları arayabilirsiniz. Ve şunu unutmamanızda fayda var. Tekrar dile getirmek istiyorum. Çözümün tamamı sizde. Panik atağı yenmek için yapmanız gereken şeylerden en önemlisi sevdiklerinizle konuşmak. İkincisi nefes terapisi, buna birebir çözüm olabilir. Size nefes çalışmalarından bazı örnekler vermek istiyorum. Gözlerinizi kapatın. Bir pencerenin önüne de geçebilirsiniz. Kendinizi çok rahat hissettiğiniz bir ortama geçerek, gözlerinizi de kapatarak hayal dünyanızda sizin için olmasını istediğiniz güzel şeyler hayal edin. Ve sağ elinizle sağ burun deliğinizi kapatarak sol burun deliğinizden nefes alın. Sonrasında sol burun deliğinizi kapatarak nefesi kontrollü bir şekilde 10 saniyeye sığacak şekilde sağ burun deliğinizden tekrar verin. Ve buradan nefesi tekrar alın ve tekrar buradan verin. Nefesi alırken güzel şeyleri içinize aldığınızı, nefesi verirken de negatif durumları hayatınızdan çıkardığınızı hayal edin. Ve o anı da düşünebilirsiniz. Size panik atağı getiren o durumları da düşünerek hayatınızdan çıkardığınızı düşünebilirsiniz. Bu size gerçekten fayda sağlayacaktır. Nefes egzersizlerinin yanında aynı zamanda fiziksel egzersizler de yapabilirsiniz. Esneme hareketleri, beden hareketleri, gerinme hareketleri ve bunları pencerenin önünde temiz havada yaparsanız size daha faydalı olacaktır. Derin derin nefes alarak bu çalışmaları yapmanızda fayda var. Eğer bulunduğunuz ortamda ses yüksekliği ile ilgili herhangi bir probleminiz yoksa bazı şeyleri bağırarak yapmanız, yüksek sesle yapmanız sizin stres ortamınızı da azaltmanızda fayda sağlayacaktır. Bunun yanı sıra sakinleştirici müzikleri açıp o müzikleri dinleyerek dinginleşme yolunda güzel hayaller kurarak hayal dünyanızı kullanarak kendinizi iyileştirme yöntemine devam edebilirsiniz.
Eğer bunları kendi başınıza yapamayacağınızı düşünüyorsanız sosyal medya hesaplarımızdan motivasyonatölyesi.com adresinden bizlerle iletişime geçerek bizden de destek alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın, esen kalın. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz ve paylaşımlarımızın artarak devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, bizleri dostlarınıza ve arkadaşlarınıza tavsiye edebilir ve beğendiyseniz zili çalabilirsiniz. Sevgiyle kalın sevgili dostlar. Görüşmek dileğiyle.